Arkadaşım merhaba. Yine Ayarlı Edebiyat'tasın ve yanlışı arıyoruz yine, yazım yanlışını. ÖSYM çok seviyor yazım yanlışını. Hemen biz yine bulacağız. Dergi var, geçit var, gazeteler var, roman var. Şimdi birkaç madde size söyleyeceğim. Lütfen dikkatli dinleyin. Bir, böyle kitap adı, dergi adı vesaire varsa yanındaki sözcük tür bildirdiği için bunların baş harflerini küçük yazıyoruz. Burada resmi gazeteye dikkat edin. Bunun adı resmi gazete olduğu için bu büyük yazılıyor. Yine Tebliğler Dergisi diye bir dergi var. Onun adı da Tebliğler Dergisi olduğu için büyük yazılıyor. Buna dikkat et. Yaban romanı, roman tür bildirdi, küçük yazıldı. Doğru. Fanatik gazetesi, dediğim gibi gazetede sadece resmi gazetenin büyük yazıldığını bilin. Bunun haricindeki gazeteler küçük yazılacak arkadaşım. Zigana geçidi, geçit, köprü, anıt gibi adlar arkadaşlar taşınamayan şeyler yine büyük yazılıyordu. Hocam dergi burada tür bildirdi, yine küçük yazılacak. Cevap tabii ki B oldu. Paylaş, bütün arkadaşlarımız faydalansın. Kaydet, lazım olacak bunlar sana.